Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftada sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun. Hepinize Koç burçları için kapattım. Koç burcu ve yükselen burcu koç olan arkadaşlar için. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili koçlar. Hayatınızdaki doldurmak istediğiniz bir boşluğu ya da yapmak istediğiniz bir şeyi böyle gerçekleştireceksiniz. Yani hayatınızda istediğiniz bir şeyi tam böyle yerli yerine koyacaksınız. Belki bir düzen istiyorsunuz, bu düzene kavuşacaksınız. Belki bir iş hayatınızla ilgili problem var, onu hallediyorsunuz veya özel hayatınızla ilgili bir şeyleri yoluna koyuyorsunuz. Tam istediğiniz gibi olacak bu şey neyse. Bu arada yolunuzda ilerlerken işinizle ilgili olabilir, özel hayatınızla olabilir bilmiyorum ama siz hayatta böyle yolunuzda ilerlerken size böyle arka arkaya iki ayrı kısmet gelecek veya arka arkaya iki ayrı seçenek sunulacak size. Güzel şeyler ama hatta şey böyle onure olacaksınız. Belki işte iki kişi bekarsanız ilgi duyuyor, evlilik teklifi alabilirsiniz veya iki ayrı yerden teklif gelebilir. İşle ilgili olabilir bu. Yani böyle aranan birisi olacaksınız ya da işte beğenilen birisi olacaksınız şu dönemde. Sanki böyle bir ışığınız parlayacak gibi duruyor. Çevresel anlamda da biraz asosyalliğe doğru dönmüşsünüz. Yani böyle genelde koçlar olmaz ama böyle bir durumdaysanız, hani biraz kapatmışsınız, tekrar böyle insanların içinde görünmeye başlayacaksınız ya da işte çağrılmaya başlayacaksınız ya da işte siz buna dahil olacaksınız. Belki memnuniyetsizdiniz, işte kimseyi görmek istemiyordunuz. Belki de hani iş anlamında da böyle işe gitmek istemiyordunuz. Ama artık böyle enerjiniz yükseliyor, onu söyleyebilirim. Güzel gelişmeler var hayatınızda. Bir takım aydınlanmalar olacak. Yani şunu düşünün. Şimdiye kadar sizin yanınızda olmayan, sizi görmeyen ya da ne bileyim sizi arayıp sormayan insanlar alacağınız o güzel olumlu şeylerden diyorum ya, ya işle ilgili bir öne çıkış ya özel hayatınızda bir öne çıkış, ne bileyim evlenirsiniz, böyle daha sizden böyle statüsü yüksek biriyle evlenirsiniz. O da çevrenizdekilerin ilgisini çekebilir. Yani sizi görmeyen, görmemezlikten gelen ya da işte ilgilenmeyen, menfaati için yanınızda olan insanların ya da işte negatif durumdaydınız. Hani böyle çıkarcı insanlar vardır ya, menfaati için, hani çıkarı varsa birine yanaşır. Öyle insanların aldığınız bu güzel şeyle, olumlu sonuçlarla, yani yaşayacağınız şeylerle ilgili böyle bir insanların size böyle yaklaştığını, hani böyle yanınızda olmaya çalıştığını göreceksiniz. Buna şahit olacaksınız. Ama kimin ne olduğunu o anda anlayacaksınız zaten. Belki de farkındasınız bile. Siz göstermelik olarak böyle şey davranıyordunuz. İşte ne yapayım, hani konuşuyorlar, konuşuyorum, işte yakınımdır, bir şey diyemiyorum falan diyorsunuz. İçinizde ama farkındasınız her şeyin. Yani gerçekten bir parlama var hayatınızda ya da işte böyle birazcık böyle bazı konularda pasif kalıyorsanız böyle tekrar böyle ışığınız parlayacak. Onu söyleyebilirim. Bazılarınız için sanki bulunduğu şehir ya da ülke dışına gitme, bu seyahat de olabilir, işle ilgili de olabilir. Böyle bir durum var veya işte tamamen oraya yerleşme, orada okuma durumu da olabilir. Böyle bir durum var önünüzde. Yani sizin gerçekten böyle parlayacağınız zamanlar var önünüzde sevgili koçlar. Bunu hatta kıskanan insanlar olacak. Hani sizin enerjiniz güzel, tekrar dönüyorsunuz o eğer öyle hani böyle bocaladıysanız, böyle sessiz kaldıysanız ya da böyle daha böyle pasif kaldıysanız hayatın içinde tekrar böyle eski gücünüze kavuşacaksınız böyle ve çevrenize gerçekten kıskanan insanlar olacak. Yani böyle hani toparlanmanıza mı şaşıracak ya da hiç böyle bir durum olmadı. Hep böyle enerjiksiniz. Onu mu kıskanacak? Nasıl başardı? Bunu mu diyecek? Aa, bu bunu nasıl yaptı mı diyecek. Yani insanları şaşırtacaksınız. Zaten bu negatif konuşanlar da sizin yanınızda olmayan insanlar ve şimdi yanınızda olmak isteyecekler belki. Bir konuyla ilgili sıkıntınız var. Evet, içinizden atamadığınız bir durum var. Bu durum bayağı böyle içinize ukde olmuş bir konu var. Yani bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Siz istediğiniz kadar böyle iyi bir iş hayatına sahip olun. İstediğiniz kadar iyi bir evlilik hayatına dahil olun. Böyle bir şey yaşayın. Ya da işte ha benim ne güzel her şeyim çok iyi, dört dörtlük diyen biri dahi olsanız sizin içinizde bir sıkıntı var.
Bu atamadığınız bir şey. Bu belki aileyle ilgili bir şey olabilir. Kendi ailenizde bir sevgisizlik, ilgisizlik görmüş olabilirsiniz ya da gerçekten hani bu çocukluktan gelen bir durum olabilir. Yani sevilmemiş, ilgilenilmemiş hissedebilirsiniz. Belki bazılarınızda şöyle bir durum bile olabilir. İşte ne bileyim aileniz sizi uzaklara atmış, fırlatmıştır. Hiç ilgilenmemiştir. İşte bir yerde belki bazılarınız yatılı okumuştur. Hani bakabilecek durumdayken yatılı, siz onlara takılan biri, takılmışsınız yani. Sizin bu içinizdeki şey aile, sevgi, sevilmiyor muyum? Kendi aileniz, sevilmiyorum. Evli olsanız da bekar olsanız da aynı. Sevilmiyor muyum? İlgilenilmiyor benimle. İşte ben istenmiyorum duygusu içinde olabilirsiniz. Onu söyleyebilirim sevgili koçlar. Ama hiç üzülmeyin. Gerçekten güzel kalbinize göre olacak her şey. Evet, bazı şeyler unutulmaz, atılmaz ya da işte onu silemiyorsunuz. Eğer çocuklukla ilgili bir problem yaşadıysanız onu silemiyorsunuz. Ya da kardeşler arasında haksızlık yapıldı. Size haksızlık yapıldı. Diğer kardeşinize ya da kardeşlerinize öyle yapılmadı. Böyle bir durum da olabilir. Bir şey var ya böyle sanki bu unutamadığınız bir durum varmış gibi ya da çok sıkıntılı bir süreçten geçtiniz sağlıkla ilgili. Bu da olabilir ya da işte psikolojik olarak belki tedavi durumunuz böyle bir durumdan geçtiniz. Ama herhalde bunların hepsinde de zaten bir takım şeyler vardır ya, sevgisizlik, ilgisizlik, anlaşılamamak vardır bence. Yani belki onları suçluyorsunuz bu yüzden. Gerçekten bir şey var size yani böyle bir yaralısınız açıkçası, yaralısınız. Gerçi, şimdi şöyle bir şey, yaralısınız, unutmaya çalışıyorsunuz, kendinizi işinize veriyorsunuz ya da unutuyor gibi oluyorsunuz ama bu dönem dönem böyle içinizde tabii atamıyorsunuz. Atamadığınız durumlar var bununla ilgili. Bazen aklınıza geliyor, bazen çok yoğun geliyor, bazen hiç de böyle unutuyor gibisiniz ama o da unutmak istediğinizden değil. Galiba işte hayatınızdaki meşguliyetlerden bence. Böyle bir durum var. Bir kısmet var. Ya gerçekten böyle önünüz, kısmetiniz çok açık inşallah öyle olsun. İlerleyeceksiniz hayatınızda gerçekten. Güzel ilerlemeler. Yani siz hayatınızda ne eksikse o tamamlanacak ve çok mutlu olarak ilerleyeceksiniz sevgili koçlar. Bunun dışında Bazı böyle alacak vereceklerle ilgili problemler olabilir ya da ödemelerle ilgili problemler olabilir şu dönemde. Buna dikkat edin. Sanki birazcık bu sizi zorlayabilir. Ya da bir şey alırsınız, ev, araba, işte taksitlerle ilgili problem olabilir, kredilerle ilgili problemler olabilir. Sanki böyle alacak verecek ama bir taraftan da sanki sizde böyle bunları böyle düşünmüyorsunuz falan ama böyle zorlanıyor gibisiniz aslında. Hallederim falan diyorsunuz ama bence şey yapın. Hani önemseyin çünkü hani nasıl olsa zaman var falan diyorsunuz ama bir takım aksilikler olabilir. Biraz sıkılabilirsiniz bu durumda. Yani borç alacak, işte ödemelerle ilgili bu. Bunlara dikkat edin ya da artı ödemeler çıkabilir. Yani ne bileyim ev içinde bir takım şeyler olabilir. Hayatınızda bazı şeyler, arabanız vardır, arabanızın bir şey olur, arabanın masrafı olur, arabayı değiştirmek ya da başka bir şey. Neyse, herkesin hayatında farklıdır. Kendi şeyinizde, herkesin kendi çapında böyle borç alacak ödemelerle ilgili problemleri olabilir. Yani atlatılacak ama önemsemiyor gibi gözüküyorsunuz ama dikkate alın derim sevgili koçlar. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Güzel kalbinize göre versin. Allah, hoşça kalın.